Şu elemanı da başladınız beslemeye e, akıllı e, besi yemiyle
<laughs> Danışman veteriner hekiminizle, aynen Umut Bey'le, e, onun söylediklerine uyarak e, aynı şekilde e, yaparak bu seviyeye ulaştık.
Umut Bey'le, veteriner hekimle. Tamam. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani gerçekten de çok memnunuz şu anda.
Maşallah. Yani şu an ense falan zaten dolmuş.
<laughs>
beş ay öncesinin de fotoğrafları var şu anda sizde.
Evet, tabii, evet.
Onu da gösteririz.
Gerçekten
Akıllı besi yemiyle beraber beslenen hayvanlar dışarıdan bakıldığında işkembe yokmuş gibi gösteriyor. Gösteriş olmuyor.
evet, aynen.
Kantara çıktığında canlı ağırlık fazla geliyor açıkçası.
Hı hı. Dört buçuk ayda çok iyi, yani başarılı sonuçlar aldık.
E, ortalama mesela şu an bakıyoruz karşıdan yedi yüz kilo civarında bir canlı ağırlık var herhalde. E, şimdi bunları nasıl besliyoruz biz?
Evet. Bugün günlük olarak dokuz yüz elli gram, e, bir günde bir hayvan başı, e, akıllı besi yemi, sekiz buçuk dokuz kilo civarında arpa ezmesi, üç buçuk kilo dört kilo arasında da saman.
Saman.
Başka da bir şey kullanmıyoruz.
Bu kadar.